Merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Perşembe. Ee, şimdi sizlere e, bu eski Marmaris yolundan gideceğim. Kaskımı takayım. Hem süreyim hem de sürerken konuşayım. Şöyle. Merhaba. Eskiden şu yanda görmüş olduğunuz, sağda görmüş olduğunuz yol yoktu. Ben hatırlıyorum o zamanı. Ben bin dokuz yüz doksan altıda Marmaris'e gelmiştim. O zaman bu e, arabayla bu yoldan gitmiştik. O zaman e, bu yol e, otobüsler, araçlar, bir tek yol burasıydı. Şu sağdaki yol yoktu. Bu yolu kullanıyorduk, onu hatırlıyorum. Şu anda bu yol, e, gene isterseniz bu yoldan arabanızla geçebilirsiniz. E, ama artık sağdaki yol kullanılıyor. Burada genelde e, düğün organizasyonları, çekimleri yapılıyor. Sonra işte böyle benim gibi bisikletliler. Bu yol Akçapınar'a, e, Şirinköy'e. E, Şirinköy çok tatlı, çok güzel bir köy. Kışın size o köyü çekeceğim. Ben Şirin, Şirinköy'e bayılıyorum. Çekerken biraz böyle biraz daha altı aldığımı gördüm. Sanki yolun altına almış. O yüzden biraz daha kamerayı yukarıya kaldırdım. Şimdi devam ediyorum eski Marmaris yolunu çekmeye. Buradan Akçapınar'a gidiyorum. Akçapınar'da, e, Akçapınar'da e, çok güzel bir Azmak Nehri var. O Azmak e, çok güzel ve denize akıyor. Sonu denizde bitiyor. Azmak, Akçapınar Azmak'ta çok güzel tekne turları ve isterseniz tek kişilik veya iki kişilik kano turları var. Kardeşimle biz geçen sene yapmıştık ikimiz. İki, e, tek kano tutmuştuk. Oradaki kural şu. Kano tutsanız da sizi bir tekne arkadan takip ediyor. Geliş gidiş takip ediyor.
Neden? Başınıza bir şey geldiğinde o tekne size hemen müdahale edebilsin diye. Kural bu. Akçapınar Azmak'ta. Siz kanoyu sürüyorsunuz, arkanızdan o tekne geliyor. Ve dönüşte de isterseniz tekne kanon, kanodaki ipi tekneye bağlıyorsunuz. İsterseniz tekne sizi kanoyla o iple çekiyor. Veya isterseniz tekneye biniyorsunuz. Dönüşü de tekneyle yapayım diyorsanız tekne sizi getiriyor kıyıya. Bence çok güzel. Ee, geçen sene iki yüz elli lira vermiştik kişi başı biz kardeşimle. E, teknenin takip etmesi sizi çok güzel. Kendinizi daha çok güvende hissediyorsunuz. O tekne mazot yaktığı için pahalı. O yüzden pahalı. Kızımla da yaptık biz aynısını. Kızımla kano yapmamıştık. Tekneye binmiştik gidiş dönüş tekneden. Sonra de orada nehire giriyorsun zaten. Nehir var. Nehir çok güzel, buz gibi. Orada yüzüyorsun. Sonra tekneyle geri dönüyorsun. Kızımla tekneyle gidip gelmiştik. Kardeşimle kanoyla gittik. Dönüşü de kanonun ipini tekneye bağladık. Tekne bizi kanoyla varacağımız, geleceğimiz, ilk girdiğimiz yere kadar sürdü. Çok eğlenmiştik. Çok güzel resimler, videolar çekmiştik. Ama orası denize açılıyor, denize bağlanıyor. Ben kendim bundan dört yıl önce kendim tek başıma yapmıştım orada bir tekne turu. Denize kadar gitmiştik. O deniz muhteşemdi. Keşke o zamanlar kamera alsaydım da çekseydim. Niye o zamanlar aklıma gelmemiş ki? O zaman da hep bisikletle gidip geliyordum. Ama o zaman elektrikli bisikletim yoktu. Şu son iki yıldır elektrikli bisiklet kullanıyorum. O zaman bu dediğim yerlere hep normal bisikletle gittim ben. Ve arkamda gene bir termos çayım, buzlu sularım, paletim, gözlüğüm, havlum, yiyeceğim, içeceğim. Hepsini de taşıyordum arkamda.
Kamerayı biraz yukarıya kaldırdım. İnşallah şimdi iyi çekiyordur. Kaskımda kameram. Ama bir arkadaş yorumlarda sarsıntılı oluyor. Sarsıntı oluyor izlerken başım dönüyor diye yazmış. Diyorum ki gövde aparatım var benim. Ee, kasktan dolayı e, kaska takılı olduğu için kamera, o yüzden sarsıntı olabiliyor. Bundan sonraki sürüşlerimde kamerayı gövdeme takacağım. Bakalım o sarsıntı gene olacak mı? Bilek aparatım var, el aparatım var. Onlarla da denemiştim. O bilek e, aparatı ve el aparatında daha fazla sarsıntı oluyor. Onlara da boşu boşuna para vermiş oldum. Bir bileğimde denedim, bir elim elimde denedim. Ha bir de gidon aparatında denedim. Gidon aparatında da çok sarsıntı oluyor ve o gidon aparatım kırıldı. Kamera yere düştü. Allah'tan kameraya bir şey olmadı. Yani deneyimlerimi söyleyeyim. Gidon aparatı, el aparatı ve bilek aparatı hiçbir işe yaramıyor. Sarsıntıyı veriyor. En iyisi kask aparatı ve gövde aparatı. Bundan sonraki çekimlerimi gövde aparatıyla yapacağım. İnşallah daha az sarsıntı olur ve sizlere daha iyi görüntüler sunabilirim. Burası meşhur tostçu dedikleri yer. Hani böyle sanatçıların geldiği duymuşsunuzdur. Ee, meşhur Akçapınar tostçusu diye e, meşhur Akçapınar tostçusu diye geçiyor burası. Burası karşılıklıydı, şurasıydı. Burası kapanmış. Eskiden burası karşılıklı iki yerdi. Bir burasıydı, burasıydı. Ayrıca bu karşıdaki yer. İki yerde aynı kişinindi. Meşhur Akçapınar tostçusu diye geçiyor buranın ismi. Sonra herhalde iki yer işlemedi zamanla, yani iki yer olmadı, tek yere çevirmişler.
Şimdi Akçapınar, Amazon, Kano ve Azmak turları. Geldim buraya. Gidelim bakalım. Soralım kaç para. Sonra da kitesurf olan yere geçeceğiz. Kitesurfçülerin olduğu yere gideceğiz. Oo, çok kalabalık. Merhaba.
Merhaba.
Bayağı bir kalabalık, sırada bekleyen insanlar var.
Efendim?
Çok kalabalık değil mi?
Yok onlar şey.
Ha?
Rezervasyonla geldiler. Yoğunluğumuz çok aşırı değil.
Geldim. Akçapınar ee, Azmak. Akçapınar Azmak diye geçiyor değil mi burası?
Akçapınar Azma. Evet.
Akçapınar Azmak'a geldim. Şu gördüğünüz görüntüden eğer içeriye tekneyle veya kanoyla giderseniz çok daha muhteşem bir görüntü var. Ben üç defa bu tekne ve kano turunu yapmış biri olarak size kesinlikle burada kano ve tekne turu yapmanızı tavsiye ediyorum. Muhteşem görüntüler göreceksiniz. Sağınızda, solunuzda inanılmaz görüntüler göreceksiniz. Şimdi e, merhaba.
Merhabalar.
İsminiz?
Ümit Dursun ben efendim.
E, merhaba. Şu anda ne kadar kano tekne turu aynı zaten fiyat diye biliyorum.
Aynı efendim. Fiyatlarımız aynı. Sezon başından beri.
E, şimdi gene aynı mı? Kano ile gidiyorsunuz ve tekne sizin can güvenliğiniz için sizi e, takip ediyor.
Evet. Aynen. Çekimlerinizi yapıyor. Ee, dört dört sekiz kilometrelik parkurumuz var. Amazon dediğimiz doğal su kaynağı olan bir yerimiz var. Orada yirmi dakika yüzme molası. Toplam bir buçuk saat sürer turumuz. Ee, turumuz bu şekilde, kano turumuz. Tekne turumuz da bu suyun denize döküldüğü yer kayıt alanına gider. beş kilometre buradan. beş kilometre geri geliş. Geri dönerken Amazon'a tekrar uğrar. yirmi dakika yüzme molası. O da bir buçuk saat sürer. Ee, bizde grup birleştirmesi yok. Tekneler size özel gelir. Yani tek kişi de gelse bağımsız yanında refakat tekne gönderiyoruz.
Evet, biliyorum, daha önce ben katıldığım için e, biliyorum çok güzel olduğunu.
Hı hı.
O yüzden de bütün yüreğimle kesinlikle katılın diyorum çünkü harika. E, ne kadar peki fiyatlar?
Fiyat e, altı yüz lira kano kişi başı. Tekne turda dört kişiye kadar bin iki yüz lira.
Gene dört yüz liraya geliyor. E, dört, ha, üç yüz liraya geliyor kişi başı.
üç yüz liraya geliyor. Aha. Evet.
Tabii e, kalabalık olursan teknede daha iyi. Fiyat düşüyor.
Yani biz grup birleştirmiyoruz. Bizim tekne tek kişi de gelse bağımsız gönderiyoruz tekneyi.
Evet.
Yani e, dolmuş misal değil bizim teknelerimiz.
Evet.
Özel. Özel kaldı.
Biliyorum, biz kardeşimle ikimiz kanoyla gitmiştik. Tek başına teknede bizi takip etti.
Aha. Aynen öyle.
Geçen sene. Ee, geçen sene iki yüz elli liraydı değil mi?
Geçen sene efendim sezon başında üç yüz elli liraydı. Sezon sonunda dört yüz lira diye kanoyu noktaladık.
He.
Ee, bu sene F T F'nin artışıyla altı yüz lira yaptık onu.
Evet.
Durumumuz bu şekilde. Nakit olursa biraz indirimimiz de var tabii.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tüm dostlarımızı bekleriz.
Evet, inşallah çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Gerçekten değiyor. Yani o kadar güzel yerler görüyorsunuz ki değiyor yani.
Yüzme molamız yeri cam gibi. Yüzme molası, evet.
Biliyorum. Biliyorum. Üç defa ben burada yaptım. Çok güzel.
Bekleriz herkesi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.